İşte bu çift vahşi yamyamlar tarafından dev bir su kazanının içine itilir. Ardından kazanın içine meyve sebze doğrayıp ateşi harlarlar. Peki bunu neden yaparlar? Çünkü etin daha besleyici olacağına inanırlar ve öğle yemeklerini garanti altına almak isterler. Alevler yükselir. Suyun tıslayan buharı Jack'in tenine saplanır. Jack o anda ayağıyla kazanı tekmeler. Kazan yerinden bile kımıldamaz. Tasarımı sayesinde aşağı doğru eğimli tabanı kolayca devrilebilecek gibidir. Ancak Jack'in tek başına gücü yetmez. Jack harekete geçer. Suyun yüzeyine çıkar ve Lena'ya seslenir. "Beraber dalıyoruz." İkili nefeslerini tutarak derine iner. Duvarlara arka arkaya sert tekmeler indirirler. Kısa süre sonra kazan hafifçe sallanmaya başlar. Su ise artık kaynamaktadır. Tam o anda Lena derisinin yanmaya başladığını hisseder. Böyle devam ederse canlı canlı haşlanacaklardır. İkinci kez suyun altına dalarlar ve bir sonraki saniyede kazan eğimli zeminden aşağıya doğru yuvarlanır. Çift yamyamların ölümcül pençesinden mucizevi bir şekilde kurtulur. Eğer klasik keşif ve hazine temasını nostaljiyle yaşamak istiyorsanız King Solomon's Mines sizi 1950'lerin destansı yolculuğuna götürecek.